Hadi. Hadi daha bakalım iyi.
Ne yapacağız şimdi?
Kim alacak?
He?
İpin boşluğunu. İpin boşluğunu Tamam,
Ben, ben oraya geçeceğim, dur. Sen buraya gel. Hadi tutun ipi.
Bırak bırak. Çekelim mi?
İkimiz çekebileceğiz mi la?
İkimiz çekiliyor.
Kafayı vurdu.
Ağzını vurdu.
Tut dayı tut hadi.
Hadi çek.
Boynu takıldı.
Tamam çıkar. İpi çek. Aşağı doğru gidelim. Gel abi. Gel aşağı doğru gel. İsmail abi aşağı gel.
Dur. Dur. İpten kurtulalım.
Abi ip gelmiyor oradan. Oradan ip gelmiyor.
Çek çek.
Hadi.
Boğuluyor mu lan? Nasıl keseceğiz?
Bıçak nerede? Bıçak. Var mı bıçak? Bıçak nerede? Ver.